Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir S R yirmi beş replikası olan Specna E otuz beş model oyuncakta namlu, hop-up, e, ve bucking değişikliği, upgrade'i diyelim, geliştirmesi yapıp, e, seksen metre üzerinde atış testi yapacağız. Aradaki farkı görebilmeniz için, e, Hitcam üzerinden kayıt yapacağız. Umarım aklınızda soru işareti varsa o soru işaretlerinin giderilmesine yardımcı olur. Hepinize iyi seyirler.
Oh my God. Let me show you what I got. This beat is so hot.
Ee, şu an taktığımız namlu ve hop-up bu şekilde. Bir çelik namlu, altı sıfır üç çelik bir namlu. Çıkardığımız, içerisinden çıkardığımız namlu ve hop-up da bu şekilde. Plastik hop-up'ımız var. Pirinç namlumuz var. Aradaki farkı göreceğiz. Bu iki kombin arasındaki farkı göreceğiz şimdi. Hedefte, solda, hedefte, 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 solda, hedefte.